Time dergisi yılın kişisini seçti. Dergi editörlerinin okuyucularına sorarak düzenlediği anketin sonuçları belli oldu. O ankete göre 2004 yılı galibi Hindistan'ın 15. Başbakanı olan Narendra Modi. Modi, ülke ekonomisini canlandırma sözü verdi.
Looks like any other kid, but this 17-year-old is far from ordinary.
Listede zirve ortağı ise Çinli aktivist Joshua Wong oldu.
He leads a student group known as Scholarism.
Malala Yousafzai da listede okuyucuların fazlasıyla oyunu alan isimlerden biri. Listede Türkiye'den de bir isim var. Derginin yılın kişisi anketinde 29. sırada Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bulunuyor. Time 2011 yılında da Erdoğan'ı kapağına taşımıştı. Erdoğan'ın 3 basamak üstünde ise Suriye lideri Beşar Esad bulunuyor. IŞİD lideri Ebu Bekir el-Bağdadi ise 43. sırada yer aldı.
يا أيها الذين آمنوا.
Listede şov dünyasının öne çıkan isimleri de bulunuyor. En dikkat çeken isimse hem kendisi hem de ailesiyle magazin dünyasının vazgeçilmez isimlerinden Kim Kardashian.
Oh my God!